Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Neta Kule ile şu anda sarsma testine hazır. Canlı yayında. Belki yakınlarınız da şu anda izliyordur. Bize haber verdiniz mi arkadaşlar? Ben bu arada bütün salonumuza tekrardan söylemek istiyorum. Bu alanda şu anda bu sarsma testlerimiz canlı canlı DASK T R YouTube kanalından yayınlanıyor. Siz de sevdiklerinize buradaki atmosferi izleyebilmelerini sağlamak için iletişime geçebilir ve DASK T R YouTube kanalını takip etmelerini sağlayabilirsiniz. Zannedersem her şey hazır. Teknik masamıza bakıyoruz. Hemen onlar da son ayarlarını gerçekleştirdikten sonra ilk sarsmamız gerçekleşecek. Her şey hazır. Son kontroller yapıldı. Teknik masamız da son kontrollerini gerçekleştiriyor. Evet, şu anda masamız referanslama yapıyor. Tüm ayarlarını sıfırlıyor ve ilk sarsma az sonra başlayacak. Heyecan dorukta. Evet, arkadaşlarımız biraz böyle bakmak istemiyorlar gibi, bu anı görmek istemiyorlar gibi heyecan yaptılar. Ama olsun, biz hazırsak, sizler hazırsanız orayı bir masamızın görmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarafa doğru gelirseniz seviniriz. Evet. Evet, hazırsak başlayalım. İşte ilk sarsmamız geliyor. Referans değerleri az sonra ekrana gelecek. İşte ilk sarsma başladı. Gayet iyi gidiyor. Ufak bir çıtırdama sesi duyduk ama şu anda gayet iyi gidiyor gibi görünüyor. Az sonra kontrolleri gerçekleşecek ve ekrana değerlerimiz yansıyacak. Verilen ivme, masa ivmesi ve çatı ivmesi şu anda ölçümlerini gerçekleştiriyor. Bakalım sisteme ne düşecek? Tahmini ivme bir nokta sıfır altı, ölçülen ivme iki nokta elli bir, hata payı yüzde elli sekiz. Bir alkış hak ediyorlar arkadaşlar. Gerçekten iyi bir değer ve şu anda hocalarımız hasar tespiti gerçekleştirecek. Arkadaşlar korktuğunuz gibi olmadı. <laughs> Evet, e, yaparken çok uğraştınız. Burada takarken biraz zorlandınız. Masaya monte ederken zorlandınız. Hatta bazı parçalarında biraz kırılmalar oldu. Ama şu anda gayet iyi gidiyorsunuz. İlk etabı atlattınız. Son kontroller gerçekleşecek.
altı numarayı açabilir miyiz arkadaşlar? Evet. Neler hissediyorsunuz arkadaşlar? Heyecan nasıl? İlk, ilk e, virajı bir geçtik sanki.
Sarsmayı yaptık tabii. Yani bu kadar heyecanlanmayı beklemiyorduk biz açıkçası.
Evet.
Gerçekten çok vakit geçirdik onunla. Gecemiz gündüzümüz bu maketle geçti.
Ne kadar, hangi, ne kadar zamanda hazırladınız?
Biz yaklaşık bir ayımızı aldı.
Ne zaman başladınız? Hı hı.
Ya tabiri caizse ne bayram yapabildik, ne böyle bir tatil yapabildik.
<laughs>
Sadece bütün işlerimizi, güçlerimizi bıraktık, bununla uğraşmaya başladık. İyi ki de yaptık. Ya gerçekten böyle bir öyle ve böyle bir takımla çalıştığım için de hepsine teşekkür ederim.
Ve finaldesiniz yani. Şu anda büyük finaldesiniz.
Gerçekten hepsi iyi ki varlar. Onları çok seviyorum. Çok sağ olsunlar.
Hocalarımız sizi dün biraz terletti ama çok şey kattılar sizlere.
Evet. Öyle, öyle.
Katmaya da devam edecekler.
<laughs> Öyle.
Bir alkış alalım lütfen kendilerine.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
İkinci sarsma için hazırsak. Hocam bir değerlendirme yapabilir misiniz? Hemen ilkiyle alakalı.
E, gayet iyi atlattı. Herhangi bir şey yok.
O zaman ikinci sarsmamız için hazırız. Buyurun. Oo. Evet, ivme ölçer üst taraftan ayrıldı. Evet, bu biraz tabii ki üzücü oldu ama bir moral alkışı gelsin kendilerine arkadaşlarımızın. Evet, şu an çöktü. Evet arkadaşlar. Biraz üzücü ama e, gerçeğinde olmasın, burada olsun, gerçeğinde olmasın. Burada yapacağınız, yaptığınız hataları, belki de gözden kaçırdığınız noktaları artık daha iyi bir şekilde belki gözden geçireceksiniz ve sonraki projelerinizde e, hayata geçireceksiniz. Daha iyilerini hayata geçireceksiniz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, beklemediğimiz bir sonuçtu. Biraz da takım arkadaşlarım konuşsun isterim.
Neler söylemek istersin?
Beklemediğimiz bir sonuçtu. Arkadaşımızın dediği gibi. Asıl şey benim dikkatimi çekti. Taban levhamız e, sığmadığı için biz bu mengeneyi sığdırmaya çalıştık. O düştü. Ondan ondan sonra yıkıldı levhamız. Yani levhadan dolayı yıkıldığını düşünüyoruz.
Evet. Tabii bunların hepsinin planlanması gerekiyordu, düşünülmesi gerekiyordu.
Aynen. Aynen.
Ee, teknik sorunlar her an karşımıza çıkabilir ama onun öncesinde tabii ki bu önlemlerin de alınması gerekiyordu.
Aynen. Aynen.
Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar gelsin lütfen arkadaşlarımıza.
Rica ederiz.
Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Neta Kule ile bizlerle birlikte oldu. Değerlendirmeleri hocalarımız yapacaklar. Biz